İstanbul Gelişim Üniversitesi, değer üreten dünya üniversiteleri arasında olma vizyonu ve sürekli gelişim anlayışıyla bugün Türkiye'de en çok tercih edilen ilk üç vakıf üniversitesinden biridir. Diş Hekimliği Fakültesi, Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi, İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi, Güzel Sanatlar Fakültesi, Sağlık Bilimleri Yüksekokulu, Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu, Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu, Yabancı Diller Yüksekokulu, İstanbul Gelişim Meslek Yüksekokulu, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ve Lisansüstü Eğitim Enstitüsü ile eğitime hizmet veren İstanbul Gelişim Üniversitesi, Türkiye'de bilimin gelişmesine katkıda bulunan öncü üniversiteler arasında yer almaktadır. Küresel çapta başarı elde etmek üzere alanında lider kuruluşlarla işbirlikleri gerçekleştiren ve uluslararasılaşmaya büyük önem veren İstanbul Gelişim Üniversitesi'nin toplam altmış programı AQAS, A H P G C, A B E T ve Pearson gibi İngiliz, Alman ve Amerikan akreditasyon kuruluşlarının görevlendirdiği uluslararası heyetler tarafından ayrıntılı olarak incelenmiş ve akredite edilmiştir. Türkiye'nin en çok akredite edilen programa sahip üniversitesi olma başarısına erişen İstanbul Gelişim Üniversitesi, uluslararası olma adına attığı adımlarla da dünya çapında dikkatleri üzerine çekmiştir. Times Higher Education tarafından gerçekleştirilen Üniversite Etki Sıralaması iki bin yirmi sonuçlarına göre kaliteli eğitim kategorisinde dünyada ilk yüz üniversite arasına giren İstanbul Gelişim Üniversitesi, Türkiye'dense birinci sıraya adını yazdırmıştır. on sekiz araştırma merkezi bünyesinde ulusal ve uluslararası birçok projeye imza atan İstanbul Gelişim Üniversitesi, öğrencileri ve öğretim elemanlarıyla gerçekleştirdiği uçan araba, elektrikli araba, eczamatik gibi projelerle de dikkatleri üzerine çekmektedir. İstanbul Gelişim Üniversiteli olmak, kendine değer veren, sorgulayan, vizyon sahibi, çağdaş, yenilikçi, üreten, araştıran, özgüvenli, çözüm odaklı, alanında yetkin bir birey olabilmek demektir. Gelişim, gelişimde başlar. Gelişime açık olun.